Hello, Aşko Kuşko hocanız geldi. Merhaba güzel güneşlerim. Bu videoda sizler için T Y T sınavında çıkabilecek kimya soruları, A Y T sınavında çıkabilecek kimya sorularını tahmin ettim ve sizlere bunları aktaracağım. Nasıl tahmin ettiniz hocam diyeceksiniz. Bir, bugüne kadar olan deneyimlerimle. İki, e, bazı meditasyonlar yaptım. Bunlar birer ihtimal. Dediğimiz gibi bu soruların hepsi tahmin soruları. Yani tahmin ediyoruz. Bakalım İnşallah hepsi çıkar ve siz yüzde yüz bir şekilde sınava hazır girersiniz. Evet, T Y T kimya sorularıyla başlıyorum. İlk olarak ben saf madde ve saf olmayan maddelerin arasındaki farkla ilgili bir soru bekliyorum. Yani şöyle diyebilirim, elementlerin ve bileşiklerin arasındaki farklar mesela. Ne diyebiliriz bunun için? Elementler fiziksel ya da kimyasal yollarla bileşenlerine ayrılmazlar. Fakat bileşikler kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrılırlar. Mesela bununla ilgili bir e, farkını soran bir soru bekliyorum. E, kimya biliminde açıkçası. Daha sonra periyodik özellikler kısmı, yani periyodik cetvel ünitesinde periyodik özellikler, atom çapı, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi, elektronegatiflik veya metalik özellik, ametalik özellik, bunların değişimiyle ilgili bir periyodik tablo sorusu bekliyorum. Tabloda verilen elementlerle ilgili bu özellikler sorulabilir. Ee, daha sonra ne gelebilir? Kimyasal türler arası etkileşimler. Zaten bu banko her zaman sorulan bir soru, çok önemli bir ünite. dokuzda detaylı görüyorsunuz. onda karışımlarda lazım oluyor çözünürlük kısmında. on birde sıvı çözeltilerde lazım oluyor. Bu bilgiler çok önemli olduğu için zaten ondan banko soru gelir. Ama ben şöyle düşünüyorum. İki tane molekül verir. Bir iyonik bağlı bileşik verir. Bunlardaki güçlü etkileşimleri, zayıf etkileşimleri, işte bağdaki polarlığı, apolarlığı ya da molekülün tamamının polarlığını, apolarlığını sorar diye tahmin ediyorum. Böyle bir detay soru bekliyorum. Molekülün içi dışı her yeriyle ilgili güçlü etkileşim, zayıf etkileşim kıyaslama sorusu bekliyorum açıkçası. Şimdi geldik dokuzun son ünitesine. Maddenin halleri ünitesi. Maddenin hallerinde sıvılardan soru bekliyorum. İşte kaynama noktası nelere bağlı? Buhar basıncı nelere bağlı? Buharlaşma hızı nelere bağlı? Bunlarla ilgili bir öncüllü soru bekliyorum. dokuz burada bitti. dokuzuncu sınıftan beklediğim sorular bu şekilde. Geldik onuncu sınıf sorularına. onuncu sınıfta ilk konu biliyorsunuz kimyasal Hesaplamalar, mol, kimyanın temel kanunları. Burada ben mol ile kimyasal hesaplama ile ilgili soru bekliyorum. Artan madde, tam verimle gerçekleşen tepkime, aynı şekilde sınırlayıcı bileşen, işte bununla ilgili bir kimyasal hem de matematiksel bir soru bekliyorum açıkçası. Başka onuncu sınıfta hangi ünitemiz var? Karışımlar ünitesi var. Karışımlarda ise yine bir matematiksel hesaplama bekliyorum. Yani nasıl? Karışımlarda yüzde hesabı, kütlece yüzde derişim, hacimce yüzde derişim, bunlarla ilgili P P M falan, işte bunlarla ilgili bir soru bekliyorum. Evet, onuncu sınıfta kaldı asitler, bazlar, tuzlar ünitesi. Asitler, bazlar, tuzlarda da direkt tepkime sorusu, nötralleşme tepkimesi ya da asitlerin, bazların metallerle tepkimesi neydi? Aktif metaller bütün asitlerle tepkimeye girip hidrojen gazı açığa çıkarıyorlardı. Yarı soy metaller oksijence zengin asitlerle tepkimeye girip bu asitin e, gazını açığa çıkarıyorlardı. Sülfürik asit S O iki gazı açığa çıkarırken nitrik asit ise asitlerle tepkimeye girdiğinde ne oluyordu? Eğer seyreltikse N O gazı, derişikse N O iki gazı açığa çıkıyordu. Bununla ilgili bir soru bekliyorum. Ve son olarak hayatımızda kimyadan nedense içime doğan polimer sorusu. Polimerle ilgili bir soru gelecekmiş gibi hissediyorum. Umarım tahminlerimin hepsi doğru çıkar. Umarım birlikte bu soruları kutlarız beraber. Yarın sınavdan hemen sonra T Y T çıkışında bu soruları konuşacağız. Tekrar sizlerle değerlendireceğiz. Bir canlı yayınımız olacak T Y T sınav çıkışında. Bakalım hangi soruları tutturduk, hangi soruları tutturamadık, bunları konuşacağız güzel güneşlerim. Evet güzel güneşlerim, şimdi geldik A Y T sorularını tahmin etme. Şimdi A Y T'deki ilk konumuz ne? Modern atom teorisi. Modern atom teorisi biliyorsunuz çok minnoş bir konu, çok ponçik bir konu, sevdiğimiz bir konu. Oradan ben uyarılmış atom sorusu bekliyorum. Neden bilmiyorum ama içime doğan bu uyarılmış atom sorusu. Ama uyarılmış atomda biliyorsunuz dikkat etmemiz gereken bir şey vardı. Krom yirmi dört ve bakır yirmi dokuz. Bu atomlar normalde uyarılmış gibi görünüyordu ama hayır. Onlar temel hallerindeydi. Sadece her zaman küresel simetriye uyuyorlardı. İkinci olarak ne diyeceğiz? Gazlarla ilgili bir sorumuz gelecek. Gazlar derken gazların karışımları ama bu karışımda su buharı da olacak. Yani hava da olacak. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz zor bekliyorum gazlarla ilgili. Bu zamana kadar hep kolay sorular sordular gazlarla ilgili. Bunda bir, bir tık bir zorluk bekliyorum açıkçası. Sıvı çözeltileri geldiğimizde kolay bir soru bekliyorum. Kaynama noktasının yükselmesi, donma noktasının alçalması ile ilgili matematiksel hesaplama yapacağımız kolay bir soru bekliyorum.
Enerjiden iki soru bekliyorum. Neden bilmiyorum. Hess yasası, yani tepkimeleri topluyorduk, delta H'ları topluyorduk ya. Tepkimeyi ters çevirdiğimizde delta H ne yapıyordu? İşaretini değiştiriyordu. Bununla ilgili bir soru bekliyorum. Aynı zamanda enerjide bağ enerjileri hesaplama sorusu bekliyorum. Ama tepkimeyi size kapalı verip açık halini sizin yazmanızı isteyecekler. Burada bir tık yine zorlayacaklar diyorum. Kimyasal tepkimelerde hız konusunda ise hız bağıntısı yazmayla ilgili öncüllü soru gelebilir. Ya da tepkimedeki maddelerin harcanma ve oluşma hızlarını kıyaslama sorusu bekliyorum. İki soru da gelebilir. Çünkü organik kimya yok biliyorsunuz bu sene. Evet, geldik kimyasal tepkimelerde denge ünitesinde. Bu ünite biliyorum sizin en sevdiğiniz ünite, en minnoş, en tatlı, en sarılmak istediğiniz ünite değil mi? <laughs> Evet, dengede P H ve P O H hesaplama sorusu bekliyorum. Aynı zamanda Le Chatelier sorusu bekliyorum. Yani bir grafik verilecek. Grafikte bir madde pat diye artılacak ve Le Chatelier ne yapacak? Dengeyi ne tarafa kaydıracak? Denge sağa mı kayacak, sola mı kayacak? Ürünlere mi, girenlere mi? Böyle bir soru bekliyorum A Y T'de denge kısmında ama zor beklemiyorum açıkçası. Geldik elektrik ve kimya ünitesine. Elektrik ve kimyada aktiflik sorusu bekliyorum. Metalik aktiflik, ametalik aktiflik, yükseltgenme potansiyellerini kıyaslama, indirgenme potansiyellerini kıyaslama şeklinde sorular bekliyorum. Ve karbon kimyasına girişte zaten e, banko soru, molekül geometrisi ve sper ve hibritleşme sorusu bekliyorum. A Y T tahminlerim de bu şekilde. Pazar günü sınavdan sonra canlı yayınımız olacak. Canlı yayına hepinizi bekliyorum ve bu değerlendirmeyi beraber yapalım. Hangi soruyu tutturduk hocam diye birbirimize soralım istiyorum. Hepinizi canlı yayına bekliyorum ve sınavlarınızda hepinize başarılar diliyorum. Şimdi videonun devamında his yüklemeleri geliyor. His yüklemeleri için yoruma evet izin veriyorum yazmanız yeterli. Gözleriniz kapalı bir şekilde bu his yüklemeleri dinlerseniz bu hisler yoruma evet izin veriyorum diyenlere ve gözleri kapalı şekilde dinleyip kabul edenlere yüklenecektir. Güzel güneşlerim, sizleri çok seviyorum. Haydi his yüklemelerine geçelim. Evet güzel güneşlerim, şimdi sizler için sınava yönelik his yüklemeleri paylaşacağım. His yüklemeleri size yükleyeceğim, öyle söyleyeyim. Ee, bu videoyu baştan sona izlemiş olan ve aynı zamanda yorumlara evet izin veriyorum yazan herkese bu hisler yüklenecektir. Çünkü siz izin vermeden, iradenizi bana açmadan ben bu hisleri size yükleyemiyorum. O yüzden izin vermeniz çok önemli. Öncelikle yarın ve pazar günü sınava girecek tüm öğrencilere Yaradan'ın koşulsuz sevgi enerjisini yolluyorum ve gözlemliyorum.
Evet, şimdi his yüklemelerine geçelim. Herkes gözlerini kapatsın ve derin bir şekilde bu hisleri dinleyip kendine yüklendiğini gözlemlesin, tanık olsun. Ee, başlıyorum. En son evet demeniz, içinizden evet demeniz yeterli ve yorumlara evet izin veriyorum yazdığınızda bu hisler size yüklenecektir. Dediğim gibi şimdi başlıyorum. Yarın gireceğiniz T Y T ve pazar günü gireceğiniz A Y T sınavlarında başarılı olma hissini, sorulara özgüvenle cevap verme hissini, bu hislerin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu, ihtiyacınız olan tüm bilgilere erişebilecek bilincin, bildiğiniz tüm sorularla karşılaşıp hepsini doğru çözme hissinin, bunlara layık ve izinli olduğunuzun, tüm sorulara kendinizden emin bir şekilde cevap verme hissini, iki şık arasında kaldığınızda da doğru şıkkı işaretleme hissinin, emeklerinizin katlanarak hayatınızda görünür olması hissinin, buna hakkınız olduğunu, şanslı olmanın yaradan tanımını ve perspektifini, bugüne kadar biriktirdiğiniz tüm bilgilerinizi, tüm birikimlerinizin kolaylıkla açığa çıkması hissini, tüm bunların mümkün, kolay ve güvenli olduğunu, tüm bu hislere izinli ve layık olduğunuzu, tüm bu hislerin hakkınız olduğunu, bu hislerle günlük hayatınızı nasıl yaşayacağınızı, nerede, ne zaman yaşayacağınızı ve bunun zaten böyle olduğunu bilmek ister misiniz? İçinden evet diyenlere ve yorumlara evet izin veriyorum yazanlara yüklenecektir. Şifa olsun. Sizleri çok seviyorum güzel güneşlerim. Varlığınıza şükrediyorum. Yarın sınavda da başarılar diliyorum. Biliyorum ki bu hislerle en iyisini yapacaksınız. Size çok güveniyorum. Kendinize güvenme hissini bilmek ister misiniz? Kendinize güvenmenin yaradan tanımını bilmek ister misiniz diye şu anda içimden geldi. Bunları da ekledim. Teşekkür ediyorum. Varlığınıza şükrediyorum. Sizleri seviyorum.